Tamam. Şimdi bunu tutun. Bakın. Bunu böyle tutun. Ben bunda da hile yapıyorum. Bak. Burada da hile yapıyorum. Değil mi dayı? Burada da sahtekarım ben.
Evet.
Karşıdakiler duysun yani sahtekar diyenler. Onlar iyi mi duysun? İyi görsün. Neyse. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar bir tane burada var dedik. Bir de şu dağdan gelen var. Bir de ona bakalım bakalım doğru mu yalan mı?
Sıkıyor mu ya?
Bir tane de burada var. Şimdi abiler gene gel. Abiler.
Yürü, bir de sen.
Bak gene gel. Yürü. Hakkısı yani aynı kişiler gelsin.
Aynı kişiler gelsin. Hangisi kuvvetli diyor ona bak diyor.
Siz demle denediniz. Bak. Demle denediniz. Hangisi kuvvetli? Bura mı kuvvetli, ora mı? Hangisi kuvvetli?
Bura kuvvetli abi.
Ha?
Bura kuvvetli.
Bak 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 bak.
Bura kuvvetli abi.
Heh. Abi bak iki elinden birden sıkıyoruz. Ya şu dut ağacını bir yakında gelemiyoruz abi. Allah'ın dut ağacı ya. Bak. Ben kayıyorum bak gene.
Kaçlı? Bura kuvvetli değil mi?
İki kişi sıkıyoruz abi. Niye yakından gelemiyoruz? Allah'ın dut ağacı. Ama dönüyor işte. Demek ki bir şey var. Demek ki su var. Neyse. Tamam. Şimdi noktamızı verelim. Şimdi abi
Bir de patron da tutsun abi. Patron.
Ya patron kendi de tutsun abi.
Gel buraya.
Yürü gel.
Yaklaştır abi, işareti göster. Şimdi damarın genişliği. Bak bir tane orada işaret verdim. Buraya kadar bir abiler, Garip abinin arasından bu kadar bir su damarı var. Geçişi. Yani kudursanız da çatlasanız da bu iş böyle arkadaşlar. Ben buna bakıyorum. Şimdi bir tane yine bir işaret atıyorum. Buradan gelen su. Öbürkü buradan gelen. Bakın. Nereye kadar devam ediyor? Garip abi o işarete gel. Şimdi aynı şekilde bir tane de burada var. Bakın. İşaret şurada galiba. Heh. Şimdi artık nokta vereceğiz.
Evet.
Nokta vereceğiz. Şimdi tam nereye vurulacak sondaj? Bir tane burada. Bir tane burada. Garip abi taş al gel.
Dur, dur. Sen dur gel.
Bir tane burada. Bir tane burada. Noktamız burası.
Buraya mı koyuyoruz abi?
Aynen. Yani arkadaşlar bir dakika abi. Abi getir şeyi. Telefonu yaklaştır. Şöyle görsünler. İnanmayan bazı şeyler var. Onlar görsün. Su böyle geliyor. Damar.
Bir tane buradan geliyor. Bak. Bir tane buradan geliyor. Çiziyorum size. Bir tane de buradan. Ya bu çıkış yapıyor. Yani buraya geliyor. Buradan geliyor. Buradan çıkış yapıyor.
Bu tarafa gel.
Bir tane de buradan geliyor. Buradan çıkış yapıyor. Ama bir tane de burada çapraz var bak. Şurada. Çapraz bu şekilde geliyor. Çiziyorum bak. Yani bunun üçünü de buradan alacaksınız. Diyelim <coughs> kaç metrede giriş var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 metrede bir giriş var. Sadece 10 metrede su değil arkadaşlar. Burası 120-130 metre inilecek. 120-130 metre. Bu 120-130 metreye kadar 10 tane damar geçecek. 10 tane damarın bir tanesi büyük. Yani serçe parmağından diyelim 10 metrede ince kaşarı yani 80'lerde daha büyük. En kötü ihtimal gol gibi diyorum. Bak kafa gibi çıkar, ağzından çıkar. Bunu bilemem bile.
Abi bize kıllık çıksın gene yeter. Bırak
Ha.
Yani şimdi ver şeyi, teli ver.
bacak gibi.
Bırak sürekli 30 kilik çıksın yine yeter ya.
Kapatma. Öbür teli de getir dayı. Şimdi bakalım. Bir suyun gücünü ölçelim. Altta su var. Damarı bulduk. Bakalım damar çalışıyor mu? Bu da dediğimiz gibi suyun akıntısı. Bakın. Çekiliyorum. Ne diyor? Bu taraftan bir damar gidiyor diyor. Tam noktası bak. Bir tane buradan geliyor diyor. Bir tane buradan geliyor diyor. Bir tane de buradan. Çekiliyorum gene. Burayı gösteriyor. Buradan gene de buradan çıkış yapıyor. Bakın buradan böyle bir damar geliyor. Böyle bir tane damar geliyor bak. Ama burada yok. Burada yok. Biz buradan gelen damara girdik tekrar. Bu şekilde gidiyoruz.
Şu arada yok.
Heh, gidiyoruz. Daha sert bak. Daha hızlı. Gel bunu da sıkın. Garip dayı gel. Sık teli. Tel de ben belki döndürebilirim.
Ona da kalsın bir şeylik.
Aynen. Şu an döndürüyorum bak teli ben.
Doğru mu?
Dönüyor dönüyor.
Ha. Kendi dönüyor değil mi?
Vallahi.
Garip değil. Bu işler böyle.
Senden mi abi bir sıkıntı, bizden mi acaba?
Ne yapayım?
Bunu millet çözemedi.
Dayı bizden mi ayıyor sıkıntı amına bizim evde diyorum.
Ben de onu diyorum. Bizden mi ayıyorsa bir sıkıntı.
Gel bakalım 4 kişi gel. No.
Yarın bakalım. Bir de başkaları yanaşsın.
3 kişi gelsin ben yana.
Yara ben ne olur.
Gelmedik daha gelsin. Gel.
Kaç diyor?
Dayıla.
Dayı en kovalaylı var. Yürü bakalım hadi.
Ali dayı gel.
Ali yanaş bakalım yürü.
Yavaş ama hadi.
Bir daha gelebilir.
Fuat'la alakası. Fuat'la alakası yok ya.
Bir kişi gelebilir bak. Bak bak bak. Görüyor musun Ali dayı?
Suyucu değil mi ya?
Bak. Bunu bu ta ötesi berisi var mı ya?
Yok yok.
Heh. Bunu kabul edecek abi.
Nasıl Ali?
Heh. Bu millet bunu kabul edecek.
Dönüyor.
Şimdi burada kaç metre var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18. 18 metre. Bu kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu da 24 metre. Şimdi aşağı yani saymamıza gerek yok.
He?
Dediğim gibi aynı katman katman, katman katman işte 40'ta ne bileyim 60'ta böyle sular girecek.
Dönüyor. Valla dönüyor. Sen mi lan?
Bundan sızıntı olabilir ama 80'deki yüzlerdeki sulara bakacağız.
Manyağa bak ya. Böcek.
Şimdi bu arada arkadaşlar bu da alın teri ha.
Lan oğlum hiç oynanma yok.
Bu da alın teri boş boş.
Bizim kan mı gözüküyoruz?
Gerek yok yani allem de yapsanız, kullem de yapsanız ben meydandayım. İşte meydan burada. Noktayı da göster abi. Hepinize saygılar. Görüşmek üzere. Sındırgı Yüreğir'de görüşmek üzere arkadaşlar.